Hatay Antakya Tobb Anadolu İmam Hatip Lisesi güreşçilerimiz bugün düz koşu antrenmanı yapıyor. Pehlivanlarımız Antakya'nın zirvesinde antrenman yapıyorlar. Evet, şu an Antakya'nın zirvesindeyiz. Antakya Tobb Anadolu İmam Hatip Lisesi güreş antrenmanından. Evet, Pehlivan Abdülvahit geldi. Diğer arkadaşlar da geliyorlar. Hatay Öncü Gençlik Spor Kulübü Başkanımız Hasan Malkaç Hoca ile beraberiz.
Evet. Gençlerimiz maşallah çalışan kazanır. Çalışan her yerde kazanır. Bizler İmam Hatip Lisesi Öncü Spor Kulübüyüz. Gençlerimizi her yerde destekliyoruz. Bize dağlara çıkartıyoruz. İnşallah bu gençlerimizden ileride önce ahlak ve maneviyatlarını veriyoruz. Sonra spor. Biz de önce ahlak ve maneviyat.
Evet. Evet. Devam edelim. Devam et Pehlivan Yusuf. Devam et. Git gel yapıyoruz hadi. on beş dakika dedim. Sonra kuvvet antrenmanı yapacağız burada bak. Evet, doğal ortamda yapıyoruz e, pehlivanlarımıza. Tekniği minderde Hasan Malkaç hocamız ve Mustafa İsmail Malkaç hocamız veriyor teknik antrenmanlarını. Kuvvet, genel dayanıklılık ve diğer antrenmanlarını ise Hasan hocamızla zirvede beraber yapıyoruz. Devam ediyoruz. Birazdan kuvvet antrenmanına geçeceğiz.